Hobiciler, meyveciler ve budamayı merak edenler. Yıllardır beklediğiniz Budama Kitabı çıktı. Bereket Akademi dünyada eşi benzeri olmayan Meyvecilikte Budama Teknikleri kitabını gururla sunar. Budamanın püf noktaları ve meyvecilikte en çok kullanılan terbiye sistemlerinin detaylı ve teknik çizimlerle anlatıldığı bu muhteşem eserde konuları çok rahat kavrayacak ve okumakta asla zorlanmayacaksınız. Özel olarak hazırlanmış resimli anlatım teknikleriyle budamanın esaslarını rahatlıkla öğrenebileceksiniz. Her yaştan insanın rahat okuması ve hızlı kavraması için titizlikle hazırlanan Meyvecilikte Budama Teknikleri kitabı, bağda, bahçede tüm meyve ağaçlarınızın budama ve terbiye işlerinde en büyük yardımcınız olacak. Bitmedi. Meyvecilikte Budama Teknikleri kitabı size hediyeleriyle geliyor. Bu kitapla öğrendiğiniz bilgileri ve teknikleri uygulamanız için budama ve meyve toplama makasını da bu eşsiz kitabın yanında sizlere hediye ediyoruz. Bu muhteşem eser budamayı bilmeyen kalmasın diye hediyeleriyle beraber sadece ve sadece 49 liraya kapınıza kadar teslim. Hemen arayın, bu muhteşem kitaptan biri de sizin olsun. 0312 573 80 00.